Tur suresi yirmi birinci ayetle ilgili bir soru var. Bizim mealle ilgili daha doğrusu. Tur suresi yirmi birinci ayeti siz cehennemden çıkanlar yanlarına alacakları diye referans gösterdiniz. Önceki derslerde de öyle diyor. Oysa ki bu ayettekiler cennetteki cennetlik kimseler olduğundan bu hak, ondan dolayı bu hak veriliyor. Cehennemden çıkanlar için böyle bir hak nasıl oluyor diyor. Tur suresinin yirmi bire bakmak lazım burada. وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا وَاتَّبَعَتْهُمْ ذُرِّيَّتُهُمْ بِاِيمَانٍ اَلْحَقْنَا بِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ وَمَا اَلَتْنَاهُمْ مِنْ عَمَلِهِمْ مِنْ شَيْءٍ كُلُّ امْرِئٍ بِمَا كَسَبَ رَهِينٌ. Bu ayet.
Şimdi burada
elli ikinci sure yirmi birinci ayet.
elli ikinci. Öyle mi?
Evet.
Yani burada burada hiç üzerinde şüphelenecek bir şey yok ama maalesef yani bugün Kur'an'a bütünlükle bakmayanlar bu yanlışları yapıyor, insanların kafasını karıştırıyorlar. Burada kaçıncı ayetti?
yirmi, yirmi bir.
yirmi birinci ayet, tamam.
Bizim dipnotta şöyle bir şey diyor galiba.
Heh.
Hani kendi bizim mealde.
Tamam.
E, bu ayetler cehennemde yalnızlaşan ve oranın azabını çeken Müslümanların cennetteki yakınlarının yanına yerleştirileceklerini göstermektedir. İşte şefaat budur demişiz biz buna dipnot olarak da ondan.
Evet. Bak şimdi bu burada el-hakna kelimesi kullanıyor. Ben şimdi e, Arapça, şey, Arapça bilmeye lüzum yok. İlhak. Türkçe'de ne anlamak kullanılır?
Katmak.
Sonradan katmaktır değil mi?
Toprakları ilhak etmek.
Şu şunu topraklar buraya ilhak edildi. Sonradan katıldı. Baştan olanlara ilhak kelimesi kullanılmaz, tamam mı? Şöyle dikkatle dinleyin. Bak diyor ki Allah, وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا inanmış olanlar, müminler. وَاتَّبَعَتْهُمْ ذُرِّيَّتُهُمْ بِاِيمَانٍ. O soyundan olanlar da onlara imanla tabi olmuşsa, müşrik değil, imanı var ama günahı sevabından büyük olabilir, tamam mı? Şimdi o eğer sevabı günahından büyükse zaten doğrudan cennete girecektir. Başka herhangi bir yere şey yapacağı yok, girecek. Orada ilhak söz konusu değil. Burada bakın, elhakna bihim. Elhakna bihim. O cennete girenlere katarız.
Ona ilhak ederiz. Birlikte cennete girmiş olsalar bu kelime kullanılır mı? İlhak etme kelimesi kullanılır mı? Ha? Tamam. Onlara katarız. Peki kattı, bir bedel ödeyecek mi bunlar? Ya Rabbi şu oğlumu, kızımı bana getir. Diyor ki ve ma eletnâhum min amelihim min şey. O kattığımız kişilerin amellerinden de hiçbir şey eksiltmeyiz. Hani sen oğlunu kızın yanına aldım, hadi şu şunun karşılığını ver, yok. İkram. Peki nasıl katma? Doğrudan cennete gelmiş olsa hep beraber katma olur mu? Küllimri'in bimâ kesebe rahin. Herkes yaptığına karşılık rehin alınmıştır. Dolayısıyla zaten burada daha önce de ayetleri bütün ayrıntılarıyla açıkladık. Eğer e, tekrar o bilgileri görmek isteyenler varsa hem ders olarak hem sitemizde Müslüman cehenneme gider mi şey var, makalesi var, onu okursunuz, görürsünüz. Yani burada en küçük şüpheye yer yok.